Arkadaşlar merhaba. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Hadi gelin birlikte günlük görevleri yapalım. Hem yeni başlamış oyuncular var Sky'a. Onlara da böyle birkaç tavsiye vermek istiyorum. Bir şeyler göstermek istiyorum. Şimdi sezonlarımız oluyor. İki ay kadar sürüyor sezonlar. Değişiyor. Belli bir temaya bağlı oluyor. Adventure Pass alırsanız artı mum kazanıyorsunuz, sezon mumu. Ve artı kozmetikler olacak. Yani sezondan daha fazla kozmetik alabileceksiniz. Mesela burada bir tane Travel Spirit var. Her iki haftada bir geliyor bunlar. Eski sezonların hayaletleri. Normal kalp ve normal mum karşılığında veriyorlar size kozmetiklerini. Yani sezon dışında oldukları için sezon mumu veremiyorsunuz doğal olarak. Bu şekilde eski sezonların hayaletlerini bekleyebilirsiniz. Her iki haftada bir perşembe günleri geliyor kendisi. Değişik random olarak geliyor. Ee, görevleri ben yapmaya başladım hızlıca. Dört tane görevimiz vardı. Taşın önünden bir artı mum aldık. E, çünkü pasımız var. Bir de böyle mumlar var. Dört tane oluyor. Hangi e, kapıda görev yapılması gerekiyorsa map'te orada oluyorlar. Yeni başladıysanız böyle bakabilirsiniz sağa sola. Çok eskiden oynayanlar zaten biliyor mumların yerlerini. Ama genelde ön kısımlarda oluyor, yani çok gerilerde olmuyor mumlar. Birini aldık, üç tane kaldı. Üç parçacığı da toplayınca bir tam sezon mumumuz olacak. Ee, bir tanesi hemen şu kapının yanında oluyor. Aslında, aslında biz bunları e, gösteriyorduk yerlerini, her şeyin size Discord'dan. Fakat Discord şu an kapalı. Yani bekliyorum açıkçası, bir düşünüyorum. Bu görevi de yapmış olduk. Işık yakalamaydı bir tanesi. Ee, Discord olayını söylüyordum. Biraz bekleyelim bakalım. Roblox, Ro-, Roblox. <laughs> Konuşamadım. Roblox da açılıyormuş galiba. Hani Discord'da açarlar diye düşünüyorum zaten. Bilmiyorum ya. Olmadı başka yere geçeceğiz. Bir biraz daha bekleyelim. Şimdi e, tekrar giriyorum oyuna. Oyundayım zaten de. <laughs> Tekrar kafamı vereyim. Şimdi diğer parçacığı da alalım. Biri de burada. Diğeri de şu köşededir diyecektim, oradaymış. Bir tane tam sezon mumumuz oldu. Böylece günlük görevin bir tanesi de tamamlandı. Çünkü görev bir adet tam mum almaydı. Hangi mum olduğu fark etmiyor.
Şimdi birlikte gidelim. Ee, görevin diğer kalanını yapalım. Bir tanesi eski sezonlardan Season of Assembly'den bir hayalet. O da zaten burada yakında solda. Ee, hayalet parlıyor size arkadaşlar. Eğer görevse o. Sezon hayaleti size parlıyor. Tam gösteremedim çünkü basmışlardı. Onlar uyandırırken ben de araya kaynadım. Bu hayaleti de uyandırdıktan sonra geriye bir adet görevimiz kalacak. Instagram'dan Sky hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, eğer şey yapıyorsanız, hani bir çoğunluk olursa illa görevleri buradan paylaş falan ayarlamaya çalışalım. Sky Busemania Instagram hesabına gelmeyi unutmayın. Oradan konuşalım. Ben D M'lere cevap veriyorum bu arada. Hayaleti de uyandırdığımıza göre görev bitti. Şimdi tekrar son görevim olan bir çiçekten e, ışık alma. Recharge. Tekrar şarj edeceğiz kendimizi. Yukarıdan gitmeyi tercih ediyorum. Bazen sıkışıyorum buraya. <laughs> Bazen de giriyorum. Şu an girdim. Şimdi hemen şu kapıdaki girişte olan e, çiçekleri hedef alıyorum. Tam şarjınızın bitmiş olması gerekiyor dokunmadan önce onlara. Yoksa saymıyor. Mesela beni kelebek ittirdi. Tam vereyim şöyle enerjimi. Şimdi yaptığımda olacak. Ve oldu, görev tamamlandı. Hepsini bitirdiğimize göre geri dönebiliriz. Evimize gidelim. Peki bunları topladık. Yani pas almayan kişiler beş tane, pas alan kişiler günde altı tane sezon mumu toplayabiliyor maksimum. Peki bu mumlarla ne yapıyoruz? Gelin birlikte onlara bakalım. Tabi buradan almayı unutmayın mumları. Bazen görevleri yapıyoruz. Unutuyoruz <laughs> ondan sonra. Şimdi ışınlanayım ben. Ee, bir dakika. Şarjımız bitiyor. Işınlanayım. Warp atıyorum. Sezon alanına gideceğim. Çünkü sezon mumlarıyla ne yapılıyor onu göstereceğim.
Yine masalsı dünyamıza geldik. Merhaba. Şimdi e, hayaletlerin olduğu yere gidelim. Sezon hayaletlerinin. Dört tane. Dördünün de çok güzel kozmetikleri var bu arada. Ama benim istediğim bir şey var. Onu göreceğiz. Mesela bu hayaleti uyandırabilirim. Ya da yanında bir tane daha var. Onu, bu kurdeleyi çok istiyorum. Bunun kafasındaki. Büyük ihtimalle bunu açacağım ya. Diğer hayalete de bir bakalım. Bunun kanadı çok garip. Değişik bir kanadı var. Bunları size tam bakmadık aslında. Üstünden geçmiştim sadece bir önceki videoda. Ben başlıyorum bu hayaleti almaya. İlk yerde müzik sheet'i verdi bize. Yani sezonun bir müziğini çalabileceğiz. Nota kağıdı. Adventure Pass'lar için de bir adet e, şey büyü verdi ekstradan. on sekiz tane sezon mumumu harcıyorum ve ayakkabı alıyorum. Hayaletin ayakkabısı var. Bot. Sonra yirmi dört tane mum veriyorum ve buradaki kolyeyi alıyorum. Çan. Çan kolye. Yine Adventure Pass'lar için olan hediye büyüyü aldım. Yani burada Adventure Pass'ların artısı sezon kalbi ve kurdele, bir de şu ayakkabı. Diğerlerini zaten herkes alabiliyor. Sezon sembolü varsa eğer kozmetiklerin yanında bu sezon pasların ulaşabileceği şeyler. Yukarıdaki sezon kalbi de onu e, üç sezon mumu karşılığında alıyorsunuz. Bütün hayaletlerde var. Toplam dört tane. E, Ultimate hediyeleri de o şekilde alıyorsunuz. Burada büyüler var. Mesela işte satılan şeylerin deneme amaçlı falan büyülerini koyuyorlar. Onları alabilirsiniz. Sanıyorum haftalık olarak yenileniyorlar diyebiliyorum. Bir kerelik değil sanırım. Yani o etkinlik bitene kadar her hafta yenilenmesi lazım. Şimdi mesela shop'a girelim. Ne satıyorlarmış bir bakalım. Oradaki büyüleri işte test amaçlı kullanıp beğenirseniz gelip buradan alabiliyorsunuz. Amerika'daki fiyatlar bu şekilde. Yani oyun çok fazla kozmetiğe çok fazla para istiyor. Yetiştiremedim ben artık. Önceden bir her şeyi alıyordum. Şu an bir durdum yani. Büyüleri de buradan e, bakıp aktif edebilirsiniz.
Üst tarafta kanat gücüne basıyoruz ya. İfadelerin yanında duruşlar, duruşların yanında bir tane yıldız var. Onlar bizim spelllerimiz. Büyülerimiz yani. Mesela otuz dakikalığına bu kurdele büyüsü diyor, atıyorum. Üstünde bilgisini veriyor zaten ne olduğunu ve kaç dakika gittiğini. Kolye takalım mesela. Bir tane. Bu şekilde süreli olarak büyüyü kullanabiliyorsunuz. Evimize geri dönelim. Aldığımız eşyalara bakmak istiyorum. Hem de yeni bir styling ayarlayalım kendimize aldıklarımızla. <laughs> Biraz saçmalayalım. Şimdi ilk önce bir aldığım kıyafeti görmek istiyorum. Tabii ki. Ayakkabıyı. Pardon. Ee, güzel bir bot var. Böyle kışlık. Bir bot güzel, tatlı duruyor. Diğer kıyafetlerle de bakıyorum nasıl gidiyor falan diye. Sezon kozmetiklerinden bir tane kanat var. Aşırı komik. Ee, ona aslında bu çok güzelmiş. Bu kıyafetin üstüne çok güzel gitti. Bu. Bu nasıl bir... <laughs> Bu nasıl bir kanat? Değişik. Böyle kemik gibi duruyor. Ne olduğunu ben anlamadım. Dikkat etmedim yani. O arada bu pelerin çok hoşuma gitti bu arada. Giyemiyorum çünkü yok. <laughs> Ama çok güzel pelerin. Bayıldım. Ne giyelim bunun üstüne? Ya aslında elbiseyle ayakkabıyı ön plana çıkarmak istiyorum. O yüzden pek kanatlı bir şey de takasım da yok ama neden benim çok fazla kanadım yok? Ama bu değişik oldu bakın. <laughs> Bizim böyle bir tane pelerinimiz varmış. Bak unuttuk. Bundan da çok sıkıldım artık. O kadar çok kullandım ki. Aurora sezonunu çok kullandım. Ya şu Zenitsu'nunkine giyeceğim ya. Demon Slayer'daki Zenitsu'nun. <laughs> Aslında bu pelerin e, Journey'den sanıyorum uyarlanmış mıydı? Öyle bir şeydi. Ama bence Zenitsu. <laughs> Şimdi toka da bu şekilde gözüküyor. Saç şeklimizi değiştirelim. Ne kullansam? Halloween için takmıştım bu saçımı da. Hazır yeni bir şeyler aldık. Acaba kendi saçımı mı kullansam? Bugünü kendime böyle bir tarz yapmış bulundum. Büyüdeki kolyeyi görüyor musunuz? Yan <laughs> tarafıma çıkan. Çok komik duruyorlar. Bunların da kanatları sanki o şey. Ben hiç dikkat etmedim onun ne olduğuna ya. Bir ara bakacağım. Arkamdaki sandalyeyi de geçen sene Cadılar Bayramı'ndan aldım. Bu sene var mı bilmiyorum. Oraya da gidip bakmadım. Bir gidip bakayım. <laughs> Ayıp oldu artık. Adamlar o kadar getirmiş. Yani bugünlük böyleydi. Video atlıyorsunuz. Ben de özlüyorum sizi. Böyle görüşmüş olduk bugün.
Hem oyuna yeni başlamışlar da böyle bir daha bile bile oynarlar. İyi olur. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Arayı çok açmayalım. Kocaman öptüm. Güle güle. Bye.